Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kafa topu oynayacağız. Arkadaşlar, kanalıma abone olup bir like tuşuna basın. Beni çok mutlu edersiniz. Arkadaşlar, karakterim şu. En iyi karakterim bu ama bu şey o bakın. Oyun bana hediye olarak verdi bunu. Çünkü bunu 200, 270, 290 kere oynadığınızda, 290 kere oynadığınızda bu karakteri size hediye veriyor ama bu tarihte veriyor. Her bu tarihte oynayanlara size de vermiştir. Oynayanlar. Arkadaşlar, şimdi oyun oynayalım. Hemen girek. Arkadaşlar, bu karakter çok iyi bir karakter. Aa, kim gelecek bakalım. Bakın etkinlik karakteri. Aa, ezik.
Heyecanla beklenen maç başlıyor.
Sen bir don kardeş.
Çift gol, kale küçüldü.
Ya ama adalet mi bu?
Bakalım şimdi ne olacak? Kafayla şut çıkardı.
Adalet mi bu? Adalet mi?
Topu kafasında sektiriyor.
Ne? Abo.
Direğe çarptı. Bu top kullanıldı.
Ha.
Ayağının içiyle vurdu.
Aa.
Maç şimdi 1-0. İnanılmaz bir gol.
Ne ezik.
Nefis. İyi vurdu.
Salak çocuk. Al bakayım.
Topu sektirerek at, skor 2-1.
Aa, yedim ama gol.
Rakibinin altından gol peşinde.
Ono.
Gol geldi.
Allah.
Gol geldi.
Öyle de gel bakayım.
Üstten gol peşinde.
Allah'ım.
Tuşların yeri değişti.
Arkadaşlar siz
Ters yön geldi.
hangi günler okula gidiyorsunuz?
Savunmaya çekildi.
Ben pazartesi salı gidiyorum.
Yukarıdan gol. Büyük kaleye aman Allah'ım.
Aa, ben onu benim kalemi küçültüyor sandım.
Büyük şey. Nereye gitti bu oyuncu?
Neyse beni de mi göremiyorsun ezik?
Gol gol, top filelerde.
Aa.
Havadan vurdu.
Lan.
Tehlikeli ataklara vurdu ve gol.
Ağzı ezik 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 ezik.
Ve son 45 saniyenin içerisine girdik.
Ezik.
Aman Allah'ım, gol gol gol.
Arkadaşlar ister bu oyunu yükleyin, beraber oynayalım.
Şansını üst taraftan deniyor. Topu 90'a astı.
Benim adım burada Sinan. İşte videomu izleyin, siz görürsünüz.
Üstten gol peşinde. Bakalım buradan bir işte bu kadar.
Beraber oynarız.
İyi vurdu.
Siz adınızı yorumlara yazın.
Rakibini şaşırtmak için kafasında topu sekti.
Ben de ister siz beni bulamıyorsanız ben size istek atayım.
Yok böyle bir gol. Maçta son düzlüğe girildi.
Bu oyunu beraber oynayalım.
Direkten döndü. Şansını kafayla denedi.
Oy. Geri bas.
Topu sektiriyor, rakibini kızdırıyor.
Aa. Ya git işte ya.
Yerden bir şut.
Öf.
Direk.
Utandırdın beni, alma.
Ağları deldi.
Bak artık iki gol atabileceğiyle. Nöp.
Havadan vurdu. Maç çok heyecanlı gidiyor.
Yukarıdan gol peşinde. Örümcek ağlarını temizledi. Maçta son anlar. Kafasıyla vurdu.
Ha, yendim.
Düdükle birlikte maç bitiyor. Bol gollü bir maç oldu.
Ha, reklam. Evet. Ay ay. Bu kaç kere oynamış? 319 kere oynamış. Aha, bir tane daha oynadım mı 200 kere oynamış olacağım. Ödülümü verdi. Güç de verdi. Hani güç yükselmedi şurada. Oy. Bitmiş şeyim ya ama ya. Öf. Takımımdan hemen paylaşıklar durmam. Kendine atıyorum ha. Kim gelecek? Oh my god.
Maç başlıyor. Hava güzel, zemin güzel, her şey müsait. Ve maç başladı.
Oo, zıplıyor bu.
Süper güçlü oyunu yanlış anlamış olabilir mi?
Hadi, lip lip lip. <laughs>
Golü çift gol geliyor. Sürekli 90'ı görüyor.
Atamadım.
Sub-Zero misali buzlandı.
Kırdı lan hemen.
Çok fazla güçten engellendi.
Ayı. Lan.
Şimdi ne olacak? Kafa vuruş kaleyi dondurdu. Gibi çaktı.
Arkadaşlar ben
Harika kurtardı. Seyir zevki çift gol.
ne gelecek?
Süper güç kullanıldı. Üstten gol peşinde. Topu havada tuttu.
Oy.
Gol mü? Hayır. Hayır, direkten döndü.
Mükemmel bir. Aa.
Top ağlarda ve gol.
Ama top üstünden geçti.
Maç bol gollü başladı. Ceza sahasına doğru.
Ama.
Yine topu kaleye gönderdi.
Ya ama yenileceğim buna.
Gol, gol, gol. Örümcek ağlarını temizledi. Havada kale büyüdü. Aman Allah'ım, o nasıl bir gol. Harika. Maçı yarıladık. Güzel bir kafa vuruşu.
Allah'ım. Oh.
Alta doğru vurdu.
Mükemmel.
Harika bir maç çıkarıyor.
Yarışmacımız Yaşar hazırlanıyor.
Kafasıyla vurdu. Güzel şut. Top ağlarla buluştu.
Aa, nıp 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 nıp.
Fark kapanabilir.
Nıp şimdi. Ne verecek ya?
Beraberlik golü her an. Gol, gol, gol.
Demin hacker'dı, ne ben proydu.
Yine alt tarafa doğru vurdu. Maçın son 30 saniyesi.
Ne oldu şimdi nooblaştı?
Bu gole şapka çıkar. Yerden yuvarladı.
Hadi bakayım.
Top direkten döndü.
Arkadaşlar kanalıma abone olup bir like tuşuna basın. Beni çok mutlu edersiniz.
Kafayla şut çıkardı.
Git lan.
Topu sektirerek atak başlatma peşinde. Şansını kafayla denedi.
Oh.
Top kalenin oldukça üstüne düştü.
Wow.
Maalesef kendi kalesine gol attı. Maçın son düdüğü.
Aa.
Allah'ım gol!
Nice.
Olmadı. Resmen arkasına bakmadan maçtan kaçtı.
<laughs> Dedim. Oba.
Bu kaç kere oynamış? Arkadaşlar ben 19 leveldeyim. Bu 156 kere oynamış. Ben 200 kere oynadım. Ben bu karakteri elde edemedim. Böyle oluyor mu? Hadi gidelim oynayak. Oh nüp gel iyi. Elip nüp. Tek göz.
Ligde şampiyonluğu hedefleyen iki oyuncunun maçı başlıyor. İlk çift gol kullandı. Şu kaleyi büyüttü.
Lan.
Allah'tan bu gol ikilik değil. İyi vuruş. Top dondu.
Aa, ama ya.
Güzel çıkardı.
Ya.
Fileleri havalandırdı.
Dalak çocuk.
Kafayla topu uzaklaştırdı.
Arkadaşlar görüntümü açayım mı?
Aman Allah'ım ne kötü bir vuruş. Kafa vuruşu geldi.
Yoksa böyle mi güzel? Aa yorumlara yorum yazın.
Hayır, tribünler kızgın, kendi kalesine attı. Çivi gibi çaktı.
Ya ne oldu lan eşek? Hadi.
Havadan vuruş.
Hop.
Müthiş karşıladı.
Hop.
Direğe çarptı. Rakibinin altında durum 3-2. Çok zevkli bir maç oluyor.
Ben yenilemem bunu ba.
Sihirbaz topu kaybetti.
Hadi kendi kalene at lan.
Top direğe çarptı.
Sen atmazsan ben atarım. Ya git işte gavur.
Vücudunu siper ediyor adeta.
Allah.
Kafasıyla topu kaleye gönderdi.
Abi.
Şanssız direkten sekiyor. 45 saniyeyi doldurduk.
Bak kaçıyor. Arkadaşlar siz hangi takımlısınız?
Kapanmayacak bir fark yok. Maç daha bitmedi.
Yorumlara yazın.
Beraberlik için baskı var. Ve gol! Üstten gol peşinde. Maçta çekişme var ve skor 4-3.
Oh. Lan nasıl vuruyor?
Kafasıyla vurdu.
Oy. Oh.
Maçın son 30 saniyesi.
Oh. Oh.
Bu maç sürekli direği dövüyor. Bu olmadı.
Hadi bakayım.
Topu istemeden kendi kalesine yolladı.
Öğren de gel bakayım.
Topu direğin dibine doğru gönderiyor.
Lan.
Böyle giderse sarı kart yiyecek.
Hadi.
İyi kurtardı.
Hadi. Yeneceğim şunu.
Havadan vuruş. Maç şimdi 5-4.
Allah'ım.
Kaleye baktı ve şut çıkardı. Bu heyecana yürek dayanmaz sayın seyirciler.
Ama yenileceğim ya şuna. Öf.
Meşin yuvarlak direğe takıldı. Kale önünde savunma yapıyor. Güzel şut. Ağları deldi.
Öf yenildim ya. Öf.
90 saniye sona erdi.
2-0 yenildim ya.
Çok ortada bir maçtı ve maçın skorunu hatalar belirledi.
Bir daha oynayalım. Ay gözünü kapatıyor. Onun göre ben daha beni yenecek.
Süper gücü fazla olan rakibine karşı oynayacak.
Arkadaşlar şu ayakkabısı bana yorumlarda demişsiniz.
Ve zorlu mücadele süper gücüne bu golü adeta rakibine hediye etti.
Ayakkabı nadir. Efsane değil. Özel de değil. Baktım.
Üst görünmez top.
Tamam.
Bir kafa ve gol. Buzladı. Çift gol geliyor.
Ya ama.
Havadan vuruş.
Bak.
Tam 90'a taktı. Görünmezliği buldu sanki.
Arkadaşlar siz Arka Sokaklar dizisini biliyor musunuz?
Bu gole şapka çıkar. Kaleye baktı ve şut çıkardı.
Kuzey Yıldızı.
O kadar kolay değil dedi.
Kuzey Yıldızı'na sefer bıçaklamışlardı ama nasıl bu?
İşte gol.
Onlar Kuzey Ay Yıl.
Şimdiden goller yağdı. Maç sonu skoru tahmin etmek zor. Topu sektiriyor, rakibini kızdırıyor.
Aa, oğlum. Bak çocuksun sen.
Üstten gol peşinde. Büyük kale. Gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. İyi vurdu. Top direğe çarptı.
Kendime güvenemiyorum.
Durmadan zıplıyor. Kafayla attı. Gol!
Zıplıyordum ben ona.
Gol kafayla.
Ne
Fileleri havalandırdı. Havadan vuruş. Ağları deldi.
Oğlum.
Sürekli 90'ı görüyor. Maçı yarıladık. Beraberlik golü her an gelebilir. Vücudunu siper ediyor adeta. Çivi gibi çaktı.
Ne oldu la?
Fark çok değil. Rakip top ağlarla buluştu.
Oo, üstümden geçti top la çocuk.
Havadan vurdu. Kafayla şut çıkardı. Akıl dolu bir vuruş. Farkı inanılmaz bir hırsla kapattı. Maçta son düzlüğe girildi.
Ne?
Güzel bir kafa vuruşu.
Ya kim yeniyor?
Gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler.
Arkadaşlar benim takımım da S Y.
Aman Allah'ım ne kötü bir vuruş.
Abi.
Kafayla topu uzaklaştırdı. Bu maç sürekli direği dövüyor.
Ya buna yenilemem.
Ceza sahasına doğru. Aman Allah'ım gol gol gol.
Hayır. Ördek kafalı.
Ceza sahasına doğru.
Ördek.
Bakalım beraberlik bozulacak mı?
Ördek al bunu.
Şansını kafayla denedi.
Berabere bitmesin ya.
Maç bitmek, mükemmel bir son saniye golü. Yerden sert vuruş.
Ama ulan 1-0 yenildim la.
Hakem maçı bitirdi. Taktiksel olarak güzel bir maç vardı. Bu zor maç sona erdi.
Robot karakterim daha iyi.
Ben Ercan Tanır. İki oyuncu da sahada ve maç başlıyor.
Arkadaşlar bu oyun bitsin. Videomuzun da sonuna gelelim.
Düdük çaldı. Süper. Allah'tan bu gol ikilik değil.
<laughs>
Ters yönle yönler şaştı. Maç 1-1.
Ya ters yönüne attı ya.
Kaleyi küçülttü. Kafasıyla topu kaleye... Oba, top büyüdü. Topu kendi kalesine attı.
Anam kendi kalene attı.
Rakibini şaşırtarak yerden vuruyor. Kalesini gole kapadı. Yukarıdan gol peşinde. Gol! Topla buluştu. Mükemmel bir gol. Orta şut karışımı bir vuruş oldu.
Wow.
İşte bu kadar.
Ne yaptı noob'lar?
Çekişme had safhada.
Arkadaşlar ne kadar noob'lar geliyor ya.
Süper kurtarış. Kafasıyla vurdu. Çok fazla savunmada. İşte gol! İşte gol!
Aha.
Gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. Vurdu ve gol! Golü üstten arıyor. Güzel bir kafa vuruşu. Kale direğini akıllıca kullandı.
Oğlum.
İyi vurdu.
Arkadaşlar benim öteki bir karakterim vardı annemin telefonunda.
Ve son 45. Bu nasıl gol, kendi ağlarına attı.
13.000 kere oynadım.
Oradan golü var.
Kaç kişi yendim. Şampiyondum.
Fark açmaya da oyunu yanlış anlamış olabilir mi?
Şampiyon 2.
Golü rakip kaleye atması gerek.
Geçen giden beni yenemiyordu.
Rakibini şaşırtmak için maalesef kendi kalesine gol attı.
Geçen giden 3 gol attım mı gidiyordu. Boyum kale kadardı.
Yerden bir şut.
Zıpladım mı gol atabiliyorlardı.
Kafayla topu uzaklaştırdı. Maçın son 30 saniyesi.
Boyum aha kale kadar.
Top direğe çarptı. Bu nasıl gol, kendi ağlarına attı. İyi vurursa gol olur. Ve top ağlarda.
Yeni tablet alındığı için oynuyorum. Annemin telefonundaki.
Ceza sahasına doğru.
Annemin telefonunda canlı derse giremiyordum.
Şanssız direkten sekiyor. Gol!
Ondan. Yeni tablet almak zorunda kaldık.
Top ağlarda uçtu. Mükemmel bir gol.
O yüzden de bundan giriyorum.
Topu havada tuttu. Yine alt tarafa doğru vurdu. Kafasıyla vurdu. Maçın sonuna gelmek üzereyiz.
Hatta bir kuzenimde de oynadım.
Alttan gol amaçlıyor.
Kafa topunu. Sabah sabah oyun oynuyorduk lan.
İki oyuncu da çok istekli oyun. Top ağlarda ve gol.
Sabah sabah oyuna girerdik.
Gözler artık hakemde.
Oyun oynardık.
Gol geldi. Gol geldi.
Arkadaşlar şimdi size efsaneleri göstereyim.
Ve son düdük.
13, 13, 40 bin, 100 bin kere oynayanlar vardı.
Galip gelen oyuncu için rüya gibi bir maçken diğer oyuncu bu maçı geride bırakıp yeni maça odaklanmalı.
Yani yok. <laughs> Tamam istemiyorum. Video çekiyorum. Dur. Bak efsaneler. Bak şuna bak. Kaç kere oynamış bakın. 64 bin kere oynamış. Buraların hepsini doldurmuş. Of. Şu 35 bin kere. En alttaki. Şuna bak. 14 bin. Şu 54 bin karakterine bakın lan. Ulan 54. Lan böyle olur mu? Karakterine bakın. Uf. Güzele benziyor. Arkadaşlar kanalıma abone olup bir like tuşuna basın, beni çok mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.